Türkiye'deki aile şirketlerinin uzun ömürlü olmamasının sebepleri neler? Ee, Türkiye'de ve ya yurt dışında bu durum nasıl? Birazcık onu da sormak istiyorum açıkçası. Sadece Türkiye'de mi böyle? Yurt dışında durum nasıl? Niçin aile şirketleri uzun ömürlü olmuyor?
E, Afrika'da e, yaş ortalaması ölüm oranı elli beş civarına gelince ölüyor. Çocuklar sekiz on yaşına gelince ölüyor. Neden? Sağlıklı beslenme, sağlıksız beslenmeden, dengesiz beslenmekten, sağlıklı bir hizmet alamamasından dolayı hastane yok, doktor yok, ilaç yok vesaire yok. Ve ölüm oranı, yaş oranı çok düşük. Neden? Orada bir sağlıklı bir e, hizmet alamadığı için. Türkiye'ye baktığımız zaman ortalama yaş ömrü yirmi beş otuz yıl şirketlerin. Yani tam da gençlik zamanında, tam canlı zamanında, tam hareketli zamanında, tam verimli olduğu bir çağda bir bakmışsınız Karacaahmet mezarlığına gömülmüş oluyor maalesef.
Kesinlikle.
yirmi beş otuz yaşlarında. Yani daha ömrünün baharında olan bir genç düşünün. Çok yapacağı şeyler var. İşletmeler için de geçerli. Yani yirmi beş otuz yaşlarında tam da güzel güzel bir şeyler yapacak, markalaşacak, dünya ile buluşacak, birçok dünyaya ürün satacak, oralarda markalaşacak, birçok ürünlerini, Türk markalarını raflara koyacak dünyanın birçok ülkesinde iken bir bakmışız kaybolup gitmiş.
Evet.
Bu ülkemiz açısından öyle. Ama dünyaya baktığımız zaman da aslında bunun tam tersi. Evet, dünyadaki şirketlerin yine yüzde sekseni, yüzde doksanı yine aile işletmeleri. Dünya markalarının büyük bir kısmı yine aile işletmeleri, yine aile şirketleri. Ama bizdeki tarz aile işletmeleri değil. Yani bir Tata bir aile işletmesi. Ama sahibi kim bilmez etmeyiz. Biz Türkiye'de bir işletmenin, bir işletmenin varlığı sahibiyle e, kaimdir. Sahibi ekranda olduğu sürece, var olduğu sürece, göründüğü sürece o vardır. Halbuki batılı şirketler kendilerini yok ederler. Şirketin içinde kendilerini unuttururlar. Biz varlığımızı hissettiririz şirketlerimizde. Benim, benim şirketim, ben karar vereceğim.
Benim şirketim diye, evet.
Ben efendim şurada olacağım. Burası da benim yönetmem lazım. Burası da benim yönetmem lazım. Kardeşlerinden adeta saklar o verileri kendisini yönetmesi için. Batı şirketlerinde şirketler uzun ömürlüyken yüz yıllık, iki yüz yıllık, beş yüz yıllık şirketlerken efendim kullandığımız birçok e, markanın ürünü aslında yüz yıllık şirketler, iki yüz yıllık şirketler. Bizde bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde bir şöyle bir marka varmış, bir bakmışsınız yok ortalıkta. Nereye gitti bu şirket? Neden o noktaya geldi? Çok uzun ömürlü e, şirketler, Batı şirketleri, kısa ömürlü şirketler, Türk şirketleri. Yönetim mantığında farklılıklar var. Biz kendimizi şirketin içinde var etmeye, ve şirketin önünde tutmaya çalışırken Batılı o şirketi ön planda tutuyor ve kendisini geri planda tutuyor.
Şirketi ön planda tutuyor, değil mi?
Kahraman biziz. Orada kahraman ürünüdür. Kahraman markasıdır. Kahraman şirketidir. Kahraman vizyonudur. Biz kahraman biz olmamız lazım. Ben varsam bu şirket var, ben yoksam bu şirket yok. Kahramanlığı artık yeni dönemde, gelecekte o şirketi yaşatmayacaktır.
Evet.
Kahramanla şirketi e, yaşatmayacaktır. Herkesin kahraman olması lazım. Altyapısı da kahraman olmalı. Ürünü de kahraman olması lazım ki bir bütün olarak bu şirket geleceğe taşınmış olsun.